Bismillahirrahmanirrahim. El Arabiyyetü Beyne Yedeyk serisinin birinci cildindeyiz. Ünite 6, El Vahdetü Sadisetu. Müfredat idafiye. Ek, idafi kelimeler. El art, unzur, vestemi ve a'id. Bunları her ünitede okuyoruz. İsterseniz tekrar hatırlayalım. Unzur, sen bak. Vestemi, dinle. Ve a'id, tekrar et. El evvel birinci, el thani ikinci, el thalithu üçüncü, el rabi'u dördüncü, el hamisu beşinci, el sadisu altıncı, el sabi'u yedinci, el thaminu sekizinci, el tasi'u dokuzuncu, el aşiru onuncu. Retbil adat, sayıları, rakamları düzenle, tertip et. Hemen düzenleyelim. Nasıl? Es-sadis burada. Es-sabiye buraya. Es-thamin buraya. Es-tasi buraya. El-aşiru da buraya. Evet. Yani 6. 7. 8. 9. ve 10. Sıl beynel adedi ve tertib. Tertip ve adet arasında bir eşleştirme yap. Burada bir düzenleme yapacağız. Nasıl? Şu şekil. Es-sabi'u. Kaçıncı? Yedinci. Et-tasi'u. Dokuzuncu. Es-sadisu. Altıncı. El-aşiru. Onuncu. Es-thaminu. Sekizinci. Evet, bu şekilde. Buralar çok zor değil. Hatta yeni başlayanlar için bile basit. İkra el-adad tertibiyen. İkra, oku, el-adad sayıları, rakamları nasıl tertibiyen, tertibi olarak, yani sıra sayısı, yani yerli yerince, yani küçükten büyüğe, burada onu anlıyoruz. Sitte, seba, themaniye, tisa ve aşar. Bu şekilde. Sil beynel adedi ve suratil ve sura. Fotoğrafla adetler arasında, rakamlar, sayılar arasında bir eşleştirme yap. Hemen yapalım. Evet. Es-thaminu. Nerede? Burada. El-aşiru. Burada. Es-sabi'u. Burada. Et-tasi'u ve es-sadisu. Evet. Bu şekilde. Devam ediyoruz.
Et-terakibun nahviyeti, nahvi terkipler. Tebadeli suale vel cevap, soru ve cevabı değiştir. Ma zemiliki, arkadaşınla, kema fil misal, misalde olduğu gibi. İlâ eyne tezheb, nereye gidiyorsun? Ezhebu ilel mescidil haram, Mescid-i Haram'a gidiyorum. Limâzâ, niçin oraya gidiyorsun? Li usalliye el cumu'ate, cumayı kılmak için. Burada li endir aslı bunun. Burada en gizlenmiştir fiil muzari nasbedenler ve bunu nasbet. Normalde usalli deriz. Ama o en olduğu orada vardır yani gizlidir. Ama o ne yapar? Gizli de olsa fiil muzari nasbeder. Li usalliyel cumatedir aslı. Cumayı kılmak için Mescid-i Haram'a gidiyorum. Evet. El Mescid-i Nebevi el Fecr. Aynısına uyarlayacağız. La ayne tezheb? Ezheb ila Mescid-i Nebevi. Limadha? Niçin? Li usalliyel fecra. İlâ ayne tezheb? Nereye gidiyorsun? Ezheb ila Mescid Bilal. Mescid-i Bilal'e gidiyorum. Niçin? Li usalliye zuhra. İlâ ayne tezheb? Nereye gidiyorsun? Ezheb ila Mescid-i Osman. Osman Mescidine, Osman Camisine. Niçin? Li usalliyel asra. Limadha? Li usalliyel asra. İlâ ayne tezheb? Ezheb ila Mescid Ali. Limadha? Li usalliyel mağrib. İlâ ayne tezheb? Ezheb ila Mescid Faysal. Limadha? Li usalliyel işâe. İlâ ayne tezheb? Ezheb ila Mescidil Haram. Limadha? Li usalliyel fecra. Evet, et-tedrib et-thani, ikinci alıştırma. İs'el kema fil misal. Misalde olduğu gibi sor. Limadha ente misafir ila Mekke? Sen Mekke mükerremeye niçin gidiyorsun? Evet, burada ente ve Mekke kelimelerinden bu cümle oluşmuş. Biz de ne diyelim? Enti el Medine. Limadha enti müsafiratun ilel Medinetil munevverati. Buraya bu şekilde söylüyoruz. Limadha huve musafir ila Mısır. Limadha hiye müsafira ila Türkiye. Limadha ente musafir ila Suriye. Tebadel hivara ma zemiliki, arkadaşınla diyaloğu değiştir. Kema fil misal, misalde olduğu gibi. Da'al munebbihe bicanibik. Alarmı yanına koy. Hâzihi fikra tayyibe. Bu güzel bir fikir. Evet, şimdi burada Kur'an-ı Kerim var. El Kur'an el Kerim. Da'il Kur'an el Kerime alet tavle diyelim. Nereye koy? Masaya koy. Hâzihi fikra tayyibe. Evet, bu güzel bir fikir. Da'il kitap bicanibik diyebiliriz. Da'il sahife Ale tavile. Da'il fakihe alel maide. Da' şay ale tavile diyebiliriz. Tabliye diyorlar. Rahle, sehpa. Evet. Da'il kahve ale tavile. Da'l ma bicanibi olabilir. Da'l nazzarete bicanibi. Evet. Buralarda bu şekilde. Yani buradaki şu kelimenin yerine bunlardan birini koyuyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tebadelel hivar ma zemil kema fil misal. Misalde olduğu gibi arkadaşınla diyaloğu değiştir. Ene zâhibun ilel mescid. Ben mescide gidiyorum. İntazir, bekle. Ene zâhibun ma'ak. Ben de seninle beraber geleyim, geliyorum. El medrese. Yani burada şöyle yapacağız. İladan sonra el medreseti, el beyti, el musalla, mescid, el Mekkete el mükerreme, el medinetel münevvera, el şakka. Evet, bunları şu iladan sonra ekleyebiliriz. Havl kema fil misal. Misalde olduğu gibi değiştir, çevir. Yesteykidu mübekkiran, isteykiz ente mübekkiran. Yesteykidu mübekkiran, isteykiz. Evet. Erkenden uyanıyor, uyanır. Sen de erkenden uyan. Yakra'ul Kur'an. İkra. Yakra'ul Kur'an. Ente ikra'ul Kur'an. Yentazirul hafile, ente intazir. Ye'kulut temra, ente kul. Yeknusul gurfe, ente uknus. Yasilul melabis, ente igsil. Yuşahidut tilfaz, ente şahid. Evet arkadaşlar. Ye'kulut temra, hurmayı yiyor. Kul, sen de ye. Yeknüs ne demekti? Süpürüyor, temizliyor. Bu da ne yapıyor? Yıkıyor. Meshuk. Evet, çamaşır tozuna, deterjana meshuk diyorlar. Yasilül melabise bi meshuk. Çamaşır tozuyla elbiseyi yıkıyor. Burada bunun mastarı müşahede. Buraya bir şeyler ekleyelim. Evet. El-kıra'e mastar. İntizar ve ekele ye'kulu eklen. Onda mastarı eklen, emir kul. Aslı üküldür. Burada bu şekilde geliyor. Onun bazı kaide, ilal kaidelerinden bazı kurallar uygulanan, kaide uygulandıktan sonra bu şekilde dönüşüyor. Kul, mur, huz gibi. O da ümur, uhuz, ükuldür. Fakat bu şekilde dönüşüyor. Yani kaide olarak, gramer bilgisi olarak bu şekilde. Bunları daha önce görmüştük. İsteygaza, yesteygıdı, istikadan, feve müsteygıdun ve zâke müsteygazun vel emr isteygız. İstif'al babından, südasi bir babtan emri hazır. Bu da Tef'il babından ismi fail. Bu da istifal babından aynı kelime, aynı bab, emre hadır. Evet, burada da var. Havvil. Havvele yuhavvilu tahvilen. Havvil. Evet, burada da tef'il babından emre hazır. Havvele yuhavvilu tahvilen fehuve muhavvilun ve zâke muhavvelun vel emir havvil. Ene uhavil diyorlar müfale babından. O da mesela yapmaya çalışıyorum. Ene uhavil en edrus, ders çalışmaya çalışıyorum. Evet.